Merhaba arkadaşlar, Minecraft TEKXİT bölümü 3'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ev yapacağız. Evet, kayıttayız. Büyükçe bir ev yapacağız. Şöyle ortalayalım. Evet, bu şekilde. Video dışındayken biraz kömür topladım. Biraz odun topladım. Ancak Game mode'a geçtim. Bunun sebebi de yatak aldım. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ne zamandır oynuyorum. Bakalım kaç gün olmuş. Burada yaz 5 gün olmuş, bakın 5 gün. 5 gündür bir tane koyuna rastlamadım. Şurada yazıyor bakın. Nasıl söyleyeyim size? Bir dakika, ben de göremedim. Şimdi bir gidelim uyuyalım bir. Ha evet. Şurada X, Y, Z komutlarının biraz altında Day 5 yazıyor. Oradan bakabilirsiniz. Normalde de var bu. Normal Minecraft'ta. 5 gündür hiç yok herhangi bir şey. Şöyle şunları eritelim. Şu odunların rengi o kadar kötü ki yani. Aslında koca koca ağaçlar var. Altına bir tane vursam bir sürü şey gelir ama rengi leş gibi. Hiç sevmediğim bir renk. Şimdi bu evi nasıl yapsam onu düşünüyorum. Çok sıradan bir tasarım olsun istemiyorum açıkçası. Yanlış koyduk. Ama yani ne yapabilirim onu da bilmiyorum. Aslında yani bu tür şeylerde biraz iyiyimdir. Ev mimarisi konusunda. Ancak şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor. Şöyle ikinci katı şey yapmak amacıyla burayı boş bıraktım. Şöyle veranda gibi bir şey yaparım dedim üstte. İkinci katı çıktığımda. Şimdi eve bir bakalım. Şöyle bir düşüneyim bir. Odalara mı ayırsam acaba? Aslında çok güzel bir fikir geldi aklıma. Evet, öyle yapayım ya. Şimdi göreceksiniz zaten. Bence siz de çok beğeneceksiniz. Biraz zahmetli olacak. Ama bu bölümü ev yapımına ayırmak istiyorum yani. Bence beğeneceğiniz bir ev olacak. Bakalım.
Bu arada 3 videoyu arda arda çekiyorum. Yine gece geç saatlerde. O yüzden yani fazla konuşamadığım için kusura bakmayın. Ama yine de fazla sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Oyunun sesi fazla mı? Umarım sesimi bastırmamıştır. Ses niye bu kadar yüksek ya? Blokları şöyle yapalım, tamam. Umarım rahatsız etmemiştir. Ettiyse kusura bakmayın. Şimdi düzelttim. Çünkü bana bile fazla geliyordu. Umarım bir şey olmamıştır videoda. Evet, şimdi size ne yapacağımı anlatayım. Şimdilik burayı kazdım ki anlatabileyim. Şimdi burayı böyle yaşanacak kadar şey yapmayı planlıyorum. Çukur gibi. Onun yanında şuraya bir merdiven koyup burayı da normal lobi yapmak istiyorum. Hatta şuraya doğru bir geçit koyabilirim. Yani şimdilik düşünme aşamasındayım. Ama bu yerin altına bir şey yapacağım kesin. Onun dışında şuraya da bir şey yapabilirim yani yerin altına. Şimdilik burayı yapacağım kesin ama oraya bir yoğunlaşalım. Kaç blok? 3 blok yeterli. Evet, ben şurayı kazıp geleyim. Evet, döndüm arkadaşlar. Şimdi burayı kazdım. Sıra zemin döşemeye geldi. Zemini de tahtadan yapmayı planlıyorum. Yani başka bir şeyden yapılmaz zaten. Genelde laminant olur. Odunumuz yeterli olacaktır. Ancak tünele yetmeyecektir. Evet. Böyle bir şey. Şimdi kenarları kazmak var. Bakalım kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Şuralar zaten kolay biter. Bundan dolayı kesmeyeceğim. Ancak yanları ne yapsam? Yani ondan mı tahta yapsam?
Vallahi düşünüyorum da. Burası lobi olacak. Ona karar verdim burayı kazarken. Yanları ne yapsak? Isıtılmış yani düz taştan mı yapsak diye düşünüyorum. Ama yani lobide yok taş, aman odun iyidir ya. Gidelim odun gidelim aynen. Akşam oldu. Arkamızda bir creeper patlamadan hemen uyuyalım. Bir bas git döverim ha. Tamamdır. Uyuyalım. Set home falan filan diyordu. Tamamdır, oldu. Gerçekten ne varmış? Şöyle at. Şöyle at. Tamamdır. Bunları at. İhtiyacımız yok. Bunun dışında bize biraz daha odun lazım. <clears throat> Küreğimiz de kırılacak. Ne olur ne olmaz bir tane daha yapalım. Daha evin yarısını bitirmedik. Kürek yaralandı. İşte bunlar üstünüze koşuyor. Geçen bölümlerde bahsettiğim buydu. Öldürürken bunlarda sıkıntı yok ama. Hemen ölüyor. Şimdi şöyle yapalım. En son burayı kazıyordum. Devam edelim. Evet, yani bilmiyorum. Fikirlerime güveniyorum. İnşallah güzel olur. Ya. Bence beğeneceksiniz.
Herhangi bir şey olursa yani yazabilirsiniz. Burası güzel olmamış diye. Hemen halledilir. Tabii kafama yatarsa. Nerede benim tahtalarım ha? Evet. Düşündüğüm gibi odunumuz kalmadı. Şimdi gidip biraz daha odun almamız gerekiyor. Ben de bunu video dışında yapayım diyorum. Evet, ben hemen dönerim. Evet. Odunlar toplayıp biraz odun toplayıp geri döndüm. Şimdi şurayı kapatayım dedim. Lobi olacağı için burayı full boş bırakayım dedim. Acaba nasıl bir tasarım yapsam? Nasıl bunlar ya? Kraliçe arı geldi. Nasıl geldi bilmiyorum ama. Yok, bilmiyorum yani. Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir tasarım hoş olabilir mi acaba? Yok. En iyisi böyle olsun ya. Cam koyacağım buralara. Şimdi üstte cam yapsam. Şu şekilde şurası cam olup şurada kapım olsa. Onu düşünüyorum. Neyse bunları yaparız zaten. Önce bir şurayı kapatalım. Şuraya kadar mı? Şöyle yapalım. Böyle. Evet. Başka ne yapabiliriz? Bize tabii ki cam gerekecek. Ancak diğer tarafı düşünüyorum ne yapsam diye.
Burası da normal kalsın bence. Şu şekilde. Sadece zemini kazalım. O da şey yapmak için. Zemine odun döşemek için. Ha, bu kısım değil, pardon. Sadece bu kısım. Burası da salon olabilir. Girişe şey yapmayı düşünüyorum. Böyle ne nasıl söyleyeyim. Lobiye şöyle nasıl diyeyim size, çeşitli dekorasyonlar, yani buradan bulabileceğimiz bir sürü dekorasyon var. Yani lobi için en uygun olanını bulup yapmaya çalışacağım. Şöyle bakalım biraz. Yani mutlaka bir şey bulacağız lobi için. Ama ben güzel şeyler yapacağım oraya, emin olun. Siz de beğeneceksiniz. Şuraları kıralım. Zemine şey döşeyelim, tahta. Nereye kadar? Buradan. Tamamdır. Bundan sonra ne yapsam? Evin diğer tarafına. Bu odaya televizyon falan varsa bakalım hemen. Evet. Evet, tam olarak bundan bahsediyorum. Televizyon koyalım. Karşısına böyle sinema salonu gibi bir şey yapmak istiyorum aslında. Yani bakalım yapabilecek miyim? Çok deli fikirler var aklımda. Enderman sesi geliyor. Evet, burayı bir odun kaplayalım. Ondan sonra yatarız.
Oh kardeşim gider misin ya? Ne düştü? Old Quiver. Bilmiyorum. Türkçesini araştırır buluruz ya. Quiver ne demekmiş? Merak ettim. Evet, odun yaklaşık kaç? 180 tane oldu. Evet arkadaşlar, ufak çaplı bir oda baskını yedim. Şimdi en son odunumuz bitmişti. Şimdi bir izninizle <laughs> mod 1'e geçip odun alıyorum. Şundan da değil mi? Evet. Şöyle biraz alalım. Şunu şöyle at. Şurası kadar alalım. Yani lazım olur. Şimdi çok uğraştırıyor gerçekten. Kusura bakmayın. Mazur görün bir seferlik. Game mode 0. Tamamdır. Şuraya at şöyle. Şöyle aynen. Artık yapabiliriz. Evet. Bana bir kasma hissiyatı veriyor. 100 FPS'ten fazla FPS alıyorum ama garip. Bana mı öyle geliyor acaba? Şuraya şey yapacağım. Teknik Launcher'a RAM de verdim. 16 GB RAM'im var. 15 GB'ını ona verdim zaten. Size iyi video çekebilmek için. Şöyle yapalım. Evet. Şu karlar da gıcık etti beni ya. Ne oldu? Ha. Aman aman takılı kaldı ha.
Bu sağlam vuruyor. Hadi kardeşim uzağa. Burayı da tamamladık. Evimiz yavaş yavaş oluyor. Şimdi acaba şöyle kayda bakalım, tamamdır. Diğer tarafı ne yapsak? Acaba düz mü kalsa? Evet, düz kalsa. Çünkü yani çok uğraştıracak beni. Zaten üst kat yapacağım. Gereksiz olur bir daha alt kat yapmak. Lobi gibi. Bize cam lazım olacak. Ben büyük ihtimalle videoyu durdurur, cam da alırım. Yani game mode'dan almam yani, kırmaya giderim. Kum bulmaya giderim. Galiba altımızda maden var. Enderman sesleri geliyor. Buraya da bir el atarız. Şuraları kıralım. Bundan sonra değişik fikirlerim var. Şey için. Yapacaklarımız için. Yani çok değişik modlar var. Garip garip. Yani gerçekten oyunun görsel bakımından, yani görsel görüntüyü çıkarırsak oyunun Minecraft'la alakası yok. Sadece bloklar kare. Şunları yapalım hemen. Şu diğer ere alma muhabbeti varmış. Onu da yapamadım. Yani modda yok galiba. Hani bir elinizde mesela meşale tutuyorsunuz ya. İşte o. Onu da halledebilirsem güzel olur. Evet, burayı da tamamladık. Yemek yiyelim. Şimdi burayı kapatacağım. Çünkü buraya televizyon koymayı düşünüyorum. Evet, full kapatalım burayı.
Buranın da birazını açık bırakacağım. Tuvalet falan bakalım. Lavabo yazsam çıkar mı? Çıkmaz. Ne olabilir ki İngilizcesi? Tuvalet. Tuvaletin İngilizcesi. Bilmiyorum. Her neyse. Burası oturma odası. Şimdi burayı da ayırmamız gerekecek. <clears throat> Burası ne olacak? Burası da bizim yatak odamız olsun. Yatak odamız olsun. At bunları. Gereksiz gereksiz bir sürü. Evet. Güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi ne yapsam? Bu ev işi tahmin ettiğimden uzun sürdü. Yani güzel bir şey yapmak istiyorum. O yüzden uzun sürdü. İki parta ayırmak istiyorum. Çünkü bu bölüm çok uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere.